Selamlar. Sponsorumuz Dijipin ile birlikte bu videonun içerisine 50 TL değerinde kod yerleştirdik. 16 haneli kodu 4 parçaya bölerek gizledik. Kodu bulduktan sonra açıklamadaki linkten siteye kayıt olarak kullanabilirsiniz. Kaçıran arkadaşlar için de Dijipin'de VP fiyatlarında indirimler devam ediyor. Aşağıdaki linkten göz atabilirsiniz. İyi seyirler.
Bak abonelik gelince böyle oluyor bak. Olmadı. Tu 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 tu. Ne oldu lan? Oyun gitti. Hileci tespit edildi. What the fuck?
Delidir, yakalayın.
Ha.
Deli.
Hile yapan bir oyuncu ceza aldı ve oyun iptal edildi. Ben hileyim sandım oğlum, what the fuck dedim, ne oluyor yayında dedim. Açık mı bıraktık, ne yaptık?
Yakalayın.
Ha çıktı. Oğlum Sami senin atacağın buzunda.
Bak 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 bak.
Res atma, res atma, res atma.
Gerek yok. Dur tek atacağım.
Nasıl geçti o adam oraya?
Üstünde beklemiş. Smoke vardı. Vallahi nasıl geçti ki buradan abi?
One dead. Headshot. Hawk out. Blinded.
One enemy remaining.
One behind. Nice.
Nice.
Oğlum bunu adamın İngilizcesi Efendim kardeşim.
Ferit abi. Abi Naru'dan tek yemişsin abi.
<laughs> Oğlum salağa seni.
Go kanka.
Aa, ama yüzdü bu. Kalbimi kırdı.
Bak nasıl kızdı, bak nasıl koşuyor, bak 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 bak. Ali!
İki tane huka var. Lan bombamı da keşke saklasam. <laughs> Senin balına ben ya. Ay.
Bak Deagle Show geliyor seyret.
Three. Three pushing it.
Görüş sağlıyorum.
One more, one more.
One behind. What?
Behind that.
Bir düşman kaldı.
Oluyor.
Koyayım ya.
Eğlence bitti.
Running long. Just one long.
Sova long.
Too long.
Bıçaklandın.
Good job.
Long going back, long going back. Bana geldi. O da.
One more.
Hala orada <laughs>
Oh be.
Hala orada mı?
Neye gülüyorsun?
İkisi de orada, gel gel.
Ne yapıyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Of.
I will take spike. Just cover me, please. Dead one.
Oh, nice, nice.
One more.
Nice shot. Behind, Sova behind.
Thanks, bro.
And Reyna as well. And last one C.
I'm on HP.
Last one C.
Just come A. Okay, silent, silent.
La la la.
City.
Oh!
Shift, shift, shift. Nice Baran. Baran. Oğlum. What the fuck? Oynasana oğlum. Alacağım yere de salacağım yere.
I am owner of the BBL bro. bbl Esports. bbl Esports. bbl Esports. Rus, Lego.
Yes.
Ulan iyi, bütün çıkanları saydım amına koyayım. Aslanmashadov. <laughs> Muj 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 is new player bro.
I'm fan from BBL.
It's A.
Why do you leave A?
Spike yerleştirildi.
Euro 80.
Bro, why are you leaving A?
Bir düşman kaldı.
Maybe belt.
Spike A'da düştü.
Bir şey mi olur? Deagle Show.
Hadi.
Tek mermi.
Karım tek at ona.
Ne görecekler?
Kör o kör kör. Hiçbir şey görmüyor yüzü gözü. Helal.
Yerleştirildi.
Adam tek mermi attı.
Escobar editmiş hakkı adam.
Ya bu amına kodumu kamışını. Dur şu demire vurayım. Bak buraya en sert demir ha.
Hayır abi 3 kere demire dinle abi bak. 3 kere demir. Dur bırak bir dur bir.
Ha.
Bak 3 kere şuraya, tamam mı? 2 kere buraya. Bir daha abi ondan sonra gel şimdi bana bak.
Oğlum
A main step ya.
Ben sıkınca çıkacağım.
Spike A'da düştü. One enemy remaining.
One more.
İki tane üstü var abi. Hasan bana can ver, ben de sana can vereyim.
Arda Can diyecek ki şu an burada dimi dimi dimi.
Mantık benim mantığım ona çıkar yani. Yanlış mı düşünüyorum? Karar sizindir arkadaşlar. Ben yanlış mı düşünüyorum sizce?
Var?
Enemy remaining.
Helal lan Baran.
Oh my god.
Gelmez de boş ver. Bekle flash atayım. Kanka şu kuvvet işareti bitirdi beni.
Atladı Reyna. Geçti geçti. Yellow bak telefon.
Defuse atıyor. Ooo. Baran nesin sen de?
Ne o ne? C-Link vardı. Oha! Oha! Çok güzel oynadı.
Kafa tutuyorlar bana abla ya.
Görüşürüz.
Can take B maybe. I smoke.
Yeah, weapon or not?
Gözlerini kapatalım.
Can try to.
You want to cross?
Yeah, come B.
One link. One backside, he got my wall.
Two backside, two backside.
Just go back to C, go back to C, bro.
Yeah. One flanking.
My wall is shit.
Bye bye.
Two, one more.
I have heal if you want.
All mid, all mid.
Yeah, I put for garage, long and city.
Yeah, both of us double doors, both of us double doors.
Okay, I have cross. One cross. One cross, one cross.
Bro, he crossed.
Yeah, he's saying close.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Ben
İleriyi tarıyorum.
Düşman silindi.
Ya oğlum bunlar ne ya? 3 A tutuyor amına koyayım.
Hamam önü. Lamba önü.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Lamba var galiba.
Backside'de biri. O da öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bariyer kuruldu.
Ananı sikeyim. Sorun yok.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.